Merhaba, bu derste tanıtacağımız sekme yüklemeler sekmesi. Yüklemeler sekmesi Canva'nın bize dışarıdan fotoğraf, video ve ses yüklememize imkan veren sekmesi. Bu sekmeyi kullanarak biz Canva'ya kendi fotoğraflarımızı dahil edebiliyoruz. Örneğin ben şablonlardan bir şablon seçtim ve buna bir tasarım yapacağım. Ancak buraya kendim bir fotoğraf yüklemek istiyorum ve o fotoğraf Canva'da yok. Ben yüklemeler kısmına gelirim. Eğer yükleyeceğim bir fotoğrafsa görseller kısmına, video ise video, ses ise ses kısmına gelirim. Örneğin biz bir fotoğraf yükleyelim. Medya yükle kısmına gelip cihaza tıklarsam gördüğünüz gibi benim bilgisayarımdaki bazı fotoğraflar burada. Aradığınız fotoğraf burada yoksa tüm dosyaları göster deyip bilgisayarınıza göz atabilirsiniz. Örneğin ben cihaza tıkladım. Bu fotoğrafı Canva'ya yüklemek istiyorum. Gördüğünüz gibi Canva'ya bu fotoğraf geldi. Buna tıkladığım zaman tasarımın içine dahil oldu. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bu tasarımların yapılışını merak ediyorduk. Ancak çok da bir problem olmadığını gördük. Şimdi bahsedeceğim bir diğer husus, örneğin şablonumuzda böyle bir bileşen var. Biz bu bileşenin üstüne kendi fotoğrafımızı koymak istiyoruz. Ancak bu fotoğraf geride kalıyor. Ne yapmamız lazım? Demek ki bu fotoğrafı koyduğumda arkada kalıyorsa benim bu bileşene, önde olan bileşene tıklayıp konumlandır sekmesine tıkladıktan sonra geriye al demem gerekiyor. Gördüğünüz gibi artık benim fotoğrafım önde. Bu biraz önce önde olan bileşen ise geride kaldı. Bir de küçük bir detaydan daha bahsedeyim. Eğer ben bu fotoğrafı döndürmek istiyorsam buradaki döndürme çubuğuyla döndürebilirim. Veya şöyle bir imkanım var. Yukarıda fotoğrafa tıklayınca yine bu sekmeler açıldı. Filtre kısmını görmüştük hatırlıyorsanız. Gördüğünüz gibi filtre uyguladım yine. Döndür kısmına tıklarsam ve yatay olarak döndür dersem bir ayna etkisi yapacaktır. Şu şekilde görmüş oldunuz. Veya dikey olarak döndür dediğimde ise böyle bir görsel karşıma çıkacak. Yüklemeler sekmemiz bu kadar. Hızlı hızlı ilerliyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.